üç Mart iki bin yirmi beş Pazartesi. Oğuzhan Bilgin, Akşam Gazetesi. Yakası beyaz, ruhu uşak. Dindarlardan rahatsızdır. Sabah akşam Türkiye'yi yerin dibine sokar. Türk ve Müslüman kimliğinden utandığını her fırsatta belli eder. Yurtdışına yerleşmek tek hayalidir. Tüketim ve marka fetişizmi üzerinden statü elde etmeye çalışır. Yurtdışı tatilleri için ölüp bitmekte, Ege adalarında Yunan bayraklı paylaşımlar için yanıp tutuşmaktadır. Sosyal kimliğini Instagram üzerinden inşa eder. Araya üç beş İngilizce kelimeyi sokuşturunca kendisini üstün görür. Çocuğuna Türk ismi yerine kedi köpek ismi koyar. Başörtülülere düşmanlık yapar. Milliyetçilerle dalga geçer. Diploması çok ama cehaleti boldur. Batılılara uşak, milletine efendi olası çoktur. Kıblesi batı, yoldaşı banka hesabıdır. üç beş tane influencer tarafından koyun gibi güdülür. Bir gece Dubai çikolatası kuyruğuna sokulur, diğer gece kafasından aşağı buz kovası döktürülür. Bunu yapınca da pek cool'dur. Hep yalnız, hep mutsuz, hep komplekslidir. Şu güya yüksek eğitimli, ezik, beyaz yakalı profili biz yeterince tartışmıyoruz. Son günlerde Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birinin C E O'sunun Ramazan mesajı paylaşan şirket yöneticisine tüm çalışanlarının gözü önünde nefret kusmasını tartışıyoruz. Bu nefret elbette dine değil, İslamiyet'e duyulan bir nefret. Annesinin, dedesinin dinine, kimliğine olan bir nefret. Bu öz nefretin izlerini Batı ile kurulan uşaklık ilişkisinde, Türkiye'nin büyük sermayesinin ve beyaz yakalılarının ruhlarının Batı kültürel hegemonyası altında ezilmesinde aramak lazım. bin sekiz yüzlerin sonundan itibaren başlayıp Cumhuriyet döneminde de devam eden Türk edebiyatı çizgisine, bilhassa da romanlara bakıldığında çok temel bir meselenin genelde konu olarak işlendiği görülür. O da batılılaşma meselesidir. Modernleşme değil, batılılaşma. Kültür, davranış, yaşam tarzı, duygu ve değer dünyası olarak batılı gibi olma. Türk gibi, Müslüman gibi olmamaya, görünmemeye, davranmamaya başlama. Alaturka olmayı utanılacak, alafranga olmayı gururlanacak bir şeymiş gibi görme. Yine bu edebiyat eserlerinde de görüleceği üzere, kendi milletini gayri medeni görüp, adeta medenileşmesi gereken bir yığılmış gibi telakki edip dönüştürmeye çalışan bir batıcı zümre de bu batılılaştırma sürecinde rol almaktadır. Kimi zaman bu karakterler öğretmenler, kimi zaman doktorlar, kimi zaman subaylar, bazen de yazarlar, sanatçılar ve gazeteciler olarak karşımıza çıkar ve bir nevi batıcı aydın millet çelişkisi olarak görülen bu mesele elbette bir kültürel hegemonya meselesidir.
Ama öyle zannedildiği gibi bilgiye, yeteneğe, bilime dayanan bir hegemonya değil, tek kerameti Batı'nın üstünlüğüne iman edip bu inancı bir misyoner gibi yaymaya ve daha da ötesi kendi ülkesinde kendi halkına dönüp Tutsi kabilesiyle konuşan bir Fransız sömürge askeri gibi konuşmaya, akıl vermeye, kendini onlara gönderilmiş bir lütuf gibi zannetmeye dayalı kof bir hegemonya. Batı sömürgeciliği, Batı dışı toplumların bilhassa da elitleriyle bir efendi-köle ilişkisi kurmuştur. O yerli elitler vasıtasıyla Batı'nın bilimini, kültürünü, zihniyetini, fikirlerini, normlarını, değerlerini ve yaşam tarzını bir kültürel hegemonya oluşturarak dayatmıştır. Batı sömürgeciliğine direnmiş bir dünya imparatorluğunun büyük bir medeniyetin devamı olmamıza rağmen biz Türklerin içinde de Batı böyle uşak elitler devşirmeyi başarmıştır. Bu nedenle Türkiye ile ilgili konuşurken takınılan o küçümseyici ve alaycı jest ve mimiklerin varlığı ise aynı zamanda Türkiye'yi kötüleyerek, Müslümanlara nefret kusarak ben aslında bu ülkeye fazlayım, buradakilerden üstünüm kompleksine de dayanır. Bu hastalıklı tavrın gözlere sokulurcasına sergilenmesi ise belli ki bir yandan da tuhaf bir statü edinim çabasıdır. İngiliz kralının Müslüman vatandaşları için Ramazan hurması paketlerken gösterdiği kadar bile insanlık gösteremeyenlerin genetik bozukluğu hem tarihsel, hem sınıfsal hem de kültürel hegemonyaya dair bir bağlama dayanır.